Arkadaşlar iyi akşamlar. 35. haftanın son maçı Başakşehir Fenerbahçe maçının kısa minik bir yorum ve analizini yapacağım bu akşam. Her şeyden evvel çok zevkli, çok güzel bir maç oldu. Bol pozisyonlu maç oldu. Değişik olaylar oldu. Hepsini anlatacağım bu akşam. Çok kısa bir şekilde. Öncelikle İstanbul'da Fatih Terim Stadı Başakşehir'in stadında. Hava 14 derece. Zemin çok güzel. Orta hakem Cüneyt Çakır, VAR hakemi Ümit Öztürk. Fenerbahçe bu maça 66 puanla ikinci sırada geliyor. Başakşehir 18. sırada 33 puanla düşme hattının en üst kademesinde bu maça çıkış yapıyor. Şimdi şöyle bir kadrolara bakıyorum ve oyun sistemlerine bakıyorum bu akşam. Fenerbahçe takımı 4-3-3 sistemini benimsemiş. Hemen şöyle futbolcuları da söyleyeyim size. Kalede Harun. Hemen önemli bir notlarından kaleciyi söyleyeyim tabi. Altay'a geçmiş olsun öncelikle. Kaleci Altay'ın idmanda bileğinde bir kırık tespit ediliyor ve ameliyat oluyor. Milli takım için, Fenerbahçe için büyük bir kayıp. Geçmiş olsun diyorum öncelikle özellikle. Kadrolara geçmeden önce hemen bir bakalım hangi takımda neler, hangi eksiklikler var. Fenerbahçe'de kaleci Altay yok. Geçmiş olsun tekrardan. Gökhan Gönül yok. Sadık yok. Perotti yok. Başakşehir'e de bakıyorsun. Çarçara yok. Bolingoti yok. Hasan Ali Kaldırım yok. Kayseri yok. Ve Demba Ba kadro dışı. Bunun olayıyla birlikte ben size şimdi kadroları bir öncelikle vurgulayayım. Fenerbahçe takımı 4-3-3 sistemiyle kalede Harun, ortada stoper ve libero Salazai ve Serdar, sağ bek Sangare, sol bek Caner. Onun önünde ön libero'da Sosa, Ozan, Mert Hakan, ileri üçlüde de sol tarafta çizgide Pelkas, santrafor Valencia en uçta, İrfan Can da sağ çizgide. Buna karşılık Aykut Kocaman da bu Emre Belözoğlu'nun kadrosu, Fenerbahçe'nin kadrosu. Buna karşılık da Başakşehir'de Hoca Aykut Kocaman'ın her zaman biliyorsunuz defans ağırlıklı olarak tanıyoruz Aykut Hoca'yı. Onun da yapmış olduğu kadro 4-2-3-1 sistemi. İnceledim onu da. Kalede Volkan Babacan, sol bek Cemali, sağ bek Ömer Ali, ortada Ponk ve Diambi Şima, onun önünde çift ön libero Tolga ve Mahmut, onların önünde Aleksic, Giuliano ve Visca, en uçta da Crivelli'yi oynattı. Böyle bir dizilişte oyun başladı.
Oyunun genelinde Fenerbahçe'nin 6 tane net gol pozisyonu var. 2 gol attı. Başakşehir'in 4 net gol pozisyonu var. 1 gol attı. Bir de penaltı kaçırdı. Oyunun geneli bu. Orta hakem Cüneyt Çakır orta kalitede bir maç yönetti. Öyle söyleyeyim. Çok çok iyi bir maç yönetmedi belki ama orta kalitenin üstünde bir maç yönetti. Onu söyleyeyim. Şimdi toplamda baktığım zaman 14 tane pozisyon var. Ben size sadece gol pozisyonlarını anlatayım ve genel bir analiz yapayım. Gördüklerimi yapayım. Şimdi birinci yarı maç başladığı zaman Başakşehir'i ilk 30 dakika, ilk 27-28 dakika daha istekli gördüm. Daha arzulu gördüm ve daha baskılı gördüm. Hemen 18. dakikada Fenerbahçe bir korner kullanıyor. Sağ çaprazın olduğu yerden, sağ köşe gönderinin oradan bir korner kullanıyor. Fakat Başakşehirli futbolcular topu bir anda kesip ani atağa geçiyor. Ani atağa geçince Fenerbahçe savunmasının da geriye dönüşüyle birlikte geriye dönerken de top aradan geçerek Ömer Ali'nin önüne geliyor. Bir hata yapıyor Fener savunması da orada. Ömer Ali ceza sahasının dışından sağ ayağıyla müthiş bir topa vuruyor. Sol üst taraftan golü asıyor. 1-0 oluyor maç. Yalnız burada gol öncesi işte faul var vesaire var diye hiçbir faul falan yok. Çünkü neden yok? Orada yatan topa yatan adam topa hamle yapıyor. Topa değiyor. Topa değmese faul çalabilir. Orada itiraz oldu ama boş yere itiraz oldu. Hiç hakem zaten kale bile almadı olayı. 1-0 öne geçiyor. Hemen 30. dakikadan sonra Fener takımı oyunu dengeliyor ve kendi lehine çevirmeye başlıyor. Bir korner atışı kullanacaklar. Sol taraftan. Caner kullanıyor. Ön direğe topu atıyor. Çok çalışılmış bir pozisyon. Ön tarafa ön direğe atıyor. Sağ ön direğe. Ozan orada kafasıyla arkaya doğru aşırıyor. Baskı yapan 3-4 tane topçudan bir tanesi Salaizi geliyor diziyle ve ayağıyla karışık topu içeriye koyuyor ve maç 1-1 oluyor. 56. dakikada da ikinci devreye geçiyorum şimdi. Golleri anlatacağım sadece dedim. 56. dakikada da sol çaprazdan bir Ozan giriyor. Sol çapraza Pelkas'a veriyor topu. Göbekten bindirme yapıyor. Sol çaprazda Pelkas'a veriyor. Pelkas sol ayağıyla düzeltip sağ ayağının üstüyle nefis bir topa vuruyor. Yine o da sol üst köşeden Ömer Ali'nin topunun gittiği yere, noktaya gidiyor top ve 2-1 oluyor. Sol üstte asıyor. Çok güzel bir gol oluyor. Bu da Fener'in ikinci golü. Yani 2-1 bitiyor maç. Şimdi genel olarak oyuna bakalım. Neler oldu, neler bitti. 3 tane pozisyon bu. Yani 18. dakika, 39. dakika ve 56. dakikada toplam 3 tane gol oluyor. 2-1 Fenerbahçe maçı kazanıyor. Şimdi önemli notlarımıza bakalım. Birinci olarak en önemli notumu almışım buraya. 34. dakikada, 30. dakikadan sonra Fenerbahçe takımı ilk devre dedim. 30. dakikadan sonra baskı yapmaya başladı. Ben notumu almışım buraya. 34. dakikada İrfan Can sağ çaprazdan içeriye doğru giriyor. Ceza sahasının içine giriyor. Bir iki çalım atıp hemen solundaki Pelkas'a topu veriyor. Pelkas ceza sahası içinden harika bir topa vuruyor. Kaleci Volkan Babacan sol tarafa yatıp topu dışarıya atıyor. <clears throat> Kornere atıyor. Bunun akabinde hemen hakem burada offside bayrağını kaldırdı. Eğer bu top gol olsaydı bu offside değil bana göre. İşte olay o zaman karışacaktı. Bu gecenin en önemli olayı bu olacaktı. <laughs> Allah'tan gol olmadı. Gol olmayınca bu olay üstünden geçiş olmuş oldu. Yani bu olay 34. dakikada Pelkas'ın vurmuş olduğu top offside falan değil bana göre. Ama gol olmadı. Şöyle bir bakıyorum yine. İlk devre birer gol var karşılıklı ataklarla. Önce birinci devrede de Başakşehir iyi başladı. 30. dakikadan sonra Fenerbahçe oyunu kurdu. Dengeledi ve oyunu hakimiyeti altına aldı. İkinci devrede de aynı şekilde Başakşehir iyi başladı. Sonradan Fenerbahçe oyunu kontrolü altına aldı ve baskılı oynadı. Fenerbahçe'nin golünde, ikinci golünde Fenerbahçe takımı çok çalışmış. Bunu idmanlarda çok çalışmış. Tebrik ederim. Çünkü bunu genelde Gökhan Gönül yapıyordu. Ön tarafta ön direğe gidiyordu. Aşırtma yapıyordu. Arkadan gelen vuruyordu. Bunu çok çalışmışlar özellikle. Yalnız burada bir şey dikkatimi çekti. 4-3-3 sisteminde Fenerbahçe'nin. Pelkas ve İrfan Can'ı özellikle bu kadar yaratıcı bir oyuncu bu kadar çizgide kullanmanın bir esprisi yok bence Emre Hoca. Yani bunu biraz İrfan Can'ı biraz içeride kullansa çok daha içeriye ortadan giriş yapmış olsa çok daha başarılı olabilir Fenerbahçe takımı. Pelkas da aynı şekilde soldan bindirme yaparken biraz içeride oynattığın zaman Pelkas'ın istediği yer zaten orası. Gollerini de hep oradan atıyor. Yani ortadan içeriye orta saha oynamak istiyor aslında Pelkas ama ne hikmetse Erol Hoca da Emre Hoca da hep onu sol tarafta açık oynatmaya çalışıyor.
Ben bunu yadırgıyorum Fenerbahçe takımında. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Başakşehir için de Demba Ba gibi bir futbolcum var. Aykut Kocaman. Adamı kadro dışı bırakıyorsun. Yani Demba Ba kadro dışı niye bırakıyorsun Demba Ba'yı? Onun en azından bir yedek tutarsın. Demba Ba bu sistemin, bu maçların adamı. Demba Ba'yı kullanırsın. Orada büyük bir hata yaptı bence. Bir not da almışım burada. Ön libero, iki ön libero oynattı biliyorsunuz Aykut Kocaman. Tolga Ciğerci çok ağır. Çok ağır. Müthiş birkaç tane çok büyük hata yaptı ama çok ağır. Yani çok ağır. Son vuruşlarda da ağır, karşılamalarda da ağır, geri dönüşlerde de ağır. Bence Tolga Ciğerci ile ben başlamazdım. Olsaydı Mehmet Topal'la başlardım. Burada da bir hata yaptığı kanısındayım. Onun notlarımın arasına almışım. Şimdi size ilk yarı ve ikinci yarıda dönüm noktalarını söyleyeceğim. Bakın şimdi benim tespit ettiğim, herkesin yorumları bunlar olabilir ama benim tespit ettiğim 3-4 tane bu akşam özel notlar var. Şimdi bunları söyleyeyim. İlk yarı oyunun kırılma anını söylüyorum. 30. dakikaya kadar Başakşehir takımı baskılı geldi. 30'dan sonra dedik Fenerbahçe kontrolü eline aldı. 32. dakikada Başakşehir'den Cemali, sağ bek Cemali sakatlanıyor. Pardon, sol bek Cemali sakatlanıyor. Dışarıya çıkıyor. Uğur giriyor. Uğur sağ bek. Ne oluyor? Ömer Ali sağ bek oynuyordu. Çok başarılı oynuyordu. Golü de attı. Çok başarılı oynuyordu. Mecburen sağ bekteki Ömer Ali sol beke geldi. Giren Uğur da sağ bekte oynamaya başladı. Bir sefer oyun sistemi Başakşehir'in kırıldı burada. Bu birinci yarıda ilk kırılma anı bu. İkinci yarıdaki kırılma anını söyleyeceğim size. 59. dakikada kafa kafaya top oynuyordu Başakşehir. 59. dakikada takım kaptanı Mahmut'un atılması. Yani Mahmut kendini attırdı. Yani bir takım kaptanı böyle bir hata yapabilir mi maçta? Böyle önemli bir maçta. Küme düşmemeye oynuyorsun. Böyle bir hata. Gidip adamı itme. Sarı kartın var. Hiç, sen hiçbir şeye karışmayacaksın. Sarı kartın var. Adamı itiyorsun, düşürüyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Mahmut'un atılması ikinci kırılma anı. Üçüncü kırılma anı da ve dönüm noktası, maçın dönüm noktası kaleci Harun'un sonradan oyuna giren Bronssen'i düşürmesi ve penaltı yapması 88. dakikada ve sonradan da penaltıyı Harun'un kurtarması. Esas dönüm noktası da bu. 3 tane dönüm noktası, yani 2 kırılma noktası, bir de dönüm noktası var. Belki de şöyle söyleyeyim. Harun penaltıyı kurtarmamış olsa, tabii burada Harun penaltıyı kurtarıyor ama Visca da penaltıyı kaçırıyor. Bunu da söylemek lazım. Visca da eski Visca değil. Bunu da söyleyeyim. Yani penaltıyı atamadı diye değil. Oyunun içinde de Visca'yı çok beğenmedim işin açıkçası. Yani şampiyon olduğu seneki Visca'nın eser yok. Visca'dan eser yok. Belki de Harun'un penaltıyı kurtarması dönüm noktası Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak. Belki de Harun'un penaltıyı kurtarması, Visca'nın penaltıyı kaçırması Başakşehir'i küme düşürecek. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdi arkadaşlar benim belirlediğim noktalar, seyrettiğim kadarıyla aldığım notlarla birlikte yaptığım analizler bunlar bu akşam. Şimdi son bölümüme geçiyorum. Bunun sonunda ne oldu? Önce Başakşehir'i anlatayım size. Başakşehir bu maça geldiği zaman 18. sırada düşme hattında 33 puanı vardı. Alt taraf cadı kazanı zaten. Onun üstünde 17 puanda 17. sırada 34 puanlı Kayseri var. Ondan sonra 16 şöyle diyeyim 14, 15 ve 16. sırada bulunan onların üstünde 37 puan, 3 tane 37 puanlı Malatya, Ankara ve Ankaragücü ve Kasımpaşa takımı var. 13. sırada onların en üstünde o da düşmeye yakın, o da cebelleşiyor. 39 puanlı Rize takımı var. Yani en rahat olan burada 39 puanlı Rize takımı var. Düşme hattındaki takımlar da 31-31 puana sahip Erzurum ve Gençler Birliği. En altta 26 puanlı Denizli takımı var. Denizli'nin de hocası bugün değişti. Onun da bilgisini vereyim size. Hakan Kutlu olması lazım anladığım kadarıyla. Şimdi Fenerbahçe bu akşam 66 ile ikinci sırada gelmişti. Puanını 69 yaptı maç fazlasıyla, yine ikinci sırada kaldı. Beşiktaş'la arasındaki puan farkını 2'ye çıkardı. Yani 2 puan kaldı arasında. Ama bir maçı fazla Fenerbahçe'nin. Bu hafta bay takım oluyor Beşiktaş oynarken, Galatasaray oynarken Fenerbahçe takımı bay olacak. Bu hafta içinde oynanacak maçlara bakacağız. Tabii ben bunların hafta içindeki maçların yorumlarını yapamıyorum. Çünkü bu bir emek gerektiriyor. Bir saat maç öncesi çalışıyorum, bir saat maç sonrası çalışıyorum. Maç içinde çalışıyorum. Yani bir maçın analizi yaklaşık 3,5 saat falan <laughs> sürüyor. O yüzden hafta içi bunu yapma gibi çalışıyoruz. Hafta içi bunu yapma gibi bir şansım yok. Olaylar böyle dostlarım. Bu akşamki 35. haftayı da Başakşehir Fenerbahçe maçı ile birlikte kapattık. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sevgiler, hoşça kalın, bye.